Çok kıymetli Pınarlılı hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Karadeniz'in güzeller güzeli ilçesi Giresun'da gezimize devam ediyoruz. Buraya geldik geleli yanaklarımız daha bir kırmızı ve biz daha bir dinginiz. Giresun'un eski adı Mindeval olan Çamoluk ilçesindeyiz. Kaynaklar Mindeval isminin kökeninin Galatyalılara yani milattan önceki yıllara geri götürülebileceğini ve anlamının ise huzur vadisi olabileceğini belirtiyor. Buralar gerçekten huzur verici. Sakin, gürültüden, şehir karmaşası ve koşuşturmasından uzak. İneklerin başını okşuyor, çiçekleri kokluyoruz. Karşımıza çıkan köylülerle sohbet ediyor, dalından meyve yiyoruz. Kornasından ya da hızından çekineceğimiz arabalar yok. Trafik yok burada. Çamoluk, Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Karadeniz bölgeleri arasında geçit özelliğinde bir ilçe. O nedenle de tipik bir Karadeniz orman kuşağı yok burada. İlçenin iklimine gelince tam bir geçiş iklimi hakim. Çamoluk'un Erzincan'la komşu bir ilçe olduğunun altını çizelim. Şu ana kadar Çamoluk'un başka köylerini gezdik. Pınarlı köyündeyiz bugün de.
Eski adı Ermenice Panik olan köy, Çamoluk merkeze on beş kilometre, Giresun'a ise yaklaşık iki yüz kilometre uzaklıkta. Panik, hamam, kaplıca ya da sıcak su kaynağı anlamına geliyormuş. Erzincan'ın Refahiye ilçesiyle sınırı olan Pınarlı Köyü'nün yerleşim alanı nispeten düzlük ama genel olarak engebeli bir arazi yapısına sahip. Merkez ve kale mahallelerinden oluşuyor Pınarlı. İlkin muhtarımıza kulak verelim. Evet, muhtarımız İbrahim Canik karşımızda. bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu. Muhtarlıkta birinci dönemi.
Okulu Pınarlı Köyü İlkokulu'nda okudum. beşinci sınıftan ayrıldım. on yedi yaşında evlendim. yirmi yaşında askere gittim. yirmi iki yaşında terhis oldum. iki sene askerlik yaptım. Geldim köyde reçberlikle uğraştım. Tabii gurbetimiz var, İstanbul'a gidip geliyorum. Emekli oldum. Ondan beri köydeyim. Köyün nüfusu iki yüz yirmi iki yüz otuz burada görünen. Diğerleri İstanbul'da kışın on hane falan kalıyor köyde. Köyde iki tane mahalle var. Üç tane, üç tane mahalle vardı. Birisi ayrıldı. Köy oldu. İki tane merkez mahallesiyle beraber Kale Mahallesi, iki tane mahalle var. Köyümüzün merkeze uzaklığı on yedi kilometre. Bu belgeseli köyümüze hediye eden Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'a teşekkür ediyorum.
Ve yola devam. Üzerinde yeşil başlı gövel ördek misali uçtuğumuz bu yer Kale Mahallesi. Yer yer ekili topraklar görüyoruz. Bahçelerinde yetişen taptaze sebze ve meyveyle besleniyor burada insanlar. Belki de hazırlık vardır şimdi bu evlerde. E yaz geldi. Gurbetteki çoluk, çocuk, torun, hısım akraba dolacaklar köye. Kompostolar kaynatmak, gözlemeler yapmak gerek. Gelenler tabii ki keşkekle karşılanmalılar.
Pınarlı Köyü'nde arıcılık da yapılıyor. Çamoluk, arıcılık ve bal üretimi konusunda oldukça iddialı bir ilçe zira. Farklı bir belgeselimizde Çamoluk'ta düzenlenen bal festivalinden bahsetmiştik. Bu eğlenceli festivalde yapılan yarışmada en iyi bal da seçiliyor. Kim bilir bu en iyi bal belki bu peteklerde üretiliyordur şu anda çalışkan arılar tarafından. Bir abimize kulak verelim mi şimdi? Nevzat Örmeci abimiz yanımızda. Kendisi altmış sekiz yaşında. Yaşamı ekseriyetle burada geçmiş. Altı çocuğu olmuş, on iki tane de torunu var maşallah. Eskiden nasıldı buralar Nevzat abi?
Ee, eskiden zaten bağımız, bahçemiz pek önemli öyle bir şey yoktu. Yeni yeni, yeni yeni yapmaya başladık. Eskiden bir şeyimiz yoktu. Eskiden bir iki ceviz ağacımız, o biz söğüt kavak diyoruz. Onlar vardı meyve olarak. Cevizden başka da bir şey yoktu. Elektrik su yoktu. Suları köy çeşmeleri, köy aralarında, mahalle aralarında kendi imkanlarımızı yaptığıyla çeşmeler vardı. Çeşme de değildi aslında, akarsu gibi bir şey. Onlardan kullanıyorduk. Elektrik yoktu, elektrik. Lamba, gaz lambası, fener. Bir de biz o fiske diyorduk, fiske. Onu kullanıyorduk. Onlar vardı. Biz hep köyde kaldık. Dağdık dağlık köyde kalıyoruz. Biz, ben İstanbul'da şehirde kalmadım. Böyle aralıklı bazen ama ekseri köyde geçti bizimki. Biz evet, tabii ki severek aynı mahallenin insanlarıyız. Aynı mahallenin insanlarıyız. O beni sevdi, ben onu sevdim, öyle evlendik. Bizim dönemlerde o altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş arası yirmi yaşından önce hep evlenirlerdi. yirmi yaşının üzerine çıkan olmuyordu. Durum öyleydi bizde. Gençlere söylediğimiz bir şey, köyüne, memleketine sahip çıksınlar. Köyünü korusunlar. Daha güzellik olur. Öyle bayramda bekleriz, düğünlerde <laughs> bekleriz.
Üzerinden uçtuğumuz bu alansa Merkez Mahallesi. Kahverengi dağların üzerine çil misali konuvermiş yeşillik. İnsan yerleşiminden uzak bu bakir alanlar gözümüzü de gönlümüzü de hoş ediyor. Pınarlı Köyü Merkez Camii'ni görüyoruz. Anlaşılan inşaat var camide. Caminin yeri değiştirilmiş. Eski camiden geriye sadece minaresi kalmış. Kolay gelsin ustalar. Yeni caminin şadırvanı da olacak. Ne güzel. Caminin içine de girdik. Gerçekten çok güzel. İçimiz açıldı.
Burası köyün mezarlığı, menzil diyarı. Her ölümlünün gideceği yer eninde sonunda. Ölüme lafımız olamıyor da ah ayrılık olmasaydı. Şu anda Pınarlı Köyü İlkokulu'na bakıyoruz. Artık bir okul değil tabii. Köyde nüfus azalınca okul da kapanmış. Artık teneffüs zili duyulmuyor mahallede ya da bahçeden göğe yükselen kahkaha dolu çocuk sesleri. Son olarak İsmet abimize kulak veriyoruz. İsmet Canik, seksen üç yaşında. Üç çocuğu, on üçte torunu var abimizin. Emekli. Sen ne yaptın gençliğinde İsmet abicim buralarda?
Çobanıdık. Okul yüzü görmedik. Mayıs ayın biri dedim mi de yaylaya gidiyorduk. Orada çobancılık yapıyorduk. Başka bir şey değil. Sabahleyin saat ışımadan gidiyorduk. on birde geliyorduk. Saat üçte bir daha geliyorduk. Gece on ikide geliyorduk. Çobanlık. Anladın mı? Yok, zor değil. Gençlik vardı. Anladın mı? Şimdi bile ben de buradan yaylaya giderim yalnız. Tek başıma yürüyerekten. Ya ne yapacağız? İreçberliğiyle uğraşıyorduk. Ondan sonra çobancılığı bıraktık. İreçberlik. Tarla ek. Bahçe belli. Bilmem şunu bunu yapıyorduk. Okul yüzü görmedik. Çobanlık diyorum da. O zaman okul bin dokuz yüz ellide yapıldı. E bizim malımızda varımızı yayan yoktu. Biraz fazlaydı malımızda varımız. Anladın mı? Çobancılık yapıyorduk. Okul yoktu ha, bizim zamanımızda. bin dokuz yüz ellide yapıldı işte okul. Bizden ufakları gitti. Abimle ben, bir de kız kardeşim gitmedik. Gençlere ne söyleyeceğim? Gençler şimdi hayatını yaşıyor. Bizim gibi değil ki. Gençler ne derse oluyor. Ne derim ben, çobanıdım derim. Geldim ki akşam beye dediler, sana verdik dediler şimdiki. Yok ben filan kızı isterim diye. Yani sen dediği almıyorlar.
Pınarlı Köyü'ne gelmişken Kızıltepe mevkiinde bulunan Kızılgüney ziyaretinden bahsedelim. Kızılgüney gerçekleştirilen bir proje kapsamında ağaçlandırılmış ve altında seksen ton kapasitesinde havuzlu mescit inşa edilerek on beş metre boyunda bir bayrak direği dikilmiş. Ayrıca bölgeye damlama sulama sistemi kurulmuş. Yeni bir yer daha tanımış ve güzel insanlarla sohbet etmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İyi ki geldik, iyi ki gördük ve iyi ki sizlerle paylaşıyoruz buraları. İstanbul Ümraniye'de oturmakta olan sevgili Pınarlı köylüler, nasıl bir nebze olsun giderebildik mi memleket hasretinizi? Çok güzel bir dünya burası. Gelecekten ödünç aldığımız her yeşilin, her mavinin, her damla suyun, tarihi her bir kalıntının kıymetini bilerek yaşamak ne güzel. Hoşça kal Pınarlı Köy.